Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Zeytinyağı, zeytin ağaçlarındaki zeytin tanelerinden elde edilen bitkisel bir yağdır. Zeytinyağı yemeklerimize ama en çok da salatalarımıza harika lezzetler veren ama tadından çok sağlığımız için de bir o kadar faydalı ve şifalı bize doğanın armağanıdır. Bu mucize yağ karaciğeri temizler, sindirimi kolaylaştırır, metabolizmayı hızlandırır, diyabete iyi gelir, kan basıncını düzenler ama bunlar dışında çok daha fazla marifetleri vardır. Neler mi bunlar? Hadi bir göz atalım o zaman. Zeytinyağını saç maskesi olarak kullanabiliriz. Duşa girmeden önce bir miktar zeytinyağı ile saçlarımıza masaj yaptıktan sonra yarım saat bekleyip saçlarımızı yıkayabiliriz. Bu işlemi düzenli bir şekilde ayda iki üç kere yaptığımızda saçımızın hızla uzamasına, saç kırıklarına ve parlaklığına inanamayacaksınız. Cildimizi nemlendirmek için de nemlendiricilere bir sürü para vermeye gerek yok aslında. Makyajımızı temizledikten sonra cildimizi zeytinyağı ile nemlendirebiliriz. Manikür ve pedikürden sonra da zeytinyağı kullanarak el ve ayaklarımızı besleyebilir, topuklardaki çatlaklar için zeytinyağı kullanabiliriz. Bebek poposundaki pişikler için de zeytinyağı kullanmak harika bir çözümdür. Zeytinyağı ile göz makyajınızı da çıkarabilirsiniz. Bir pamuğa birkaç damla zeytinyağı damlatmak ve silmek bunun için yeterli olacaktır. Deri ayakkabılarınızın daha parlak ve sağlıklı olması için de yumuşak bir beze zeytinyağı dökerek silmeniz yeterli olacaktır. Mobilyaları parlatabiliriz. Zeytinyağı özellikle tahta yüzeyli mobilyaları parlatma konusunda çok etkilidir. Temiz bir beze bir çay kaşığı zeytinyağı damlatın ve tahta yüzeyleri bu bezle silin. Ellerimize bulaşan boya lekelerini de zeytinyağı ile çıkarabiliriz. Elimize zeytinyağı döküp ovuşturduktan beş dakika sonra bekleyin ve sabunla yıkayın. Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir ya bunları biliyor musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.